Şuna baksana Ahmet, ne kadar da fakiriz. Şu halimize bak, gerçekten hiç paramız yok.
Evet, hiç paramız yok. Gökçe, benim karnım acıkmaya başladı. Bu kadar fakirlik mideme zarar veriyor artık.
Doğru. Bende aslında bir tane elmas var ama daha çok paraya ihtiyacımız var. Bir de zengin medeniyetine baksana. Ne kadar da güzel. Sahiden içeriye girip azıcık gezelim mi? Ne dersin Ahmet?
Olur valla, gözümüz şenlensin.
Hey, bir saniye.
Hı?
Buradan uzak durun sizi fakirler. Buraya girmeniz kesinlikle yasak. Burası zengin medeniyeti.
Hı? Belki biz de zenginiz. Nereden anlaşılıyor sanki?
Hey! Bir saniye, ne oluyor orada korumalar?
Hı?
Aa, şunlara bak ya, fakir Gökçe'yle fakir Ahmet gelmiş. <laughs>
Hı? Gürol, demek sen burada yaşıyorsun. Zengin medeniyetinde. Biz fakir medeniyetindeyiz. Ve bu korumalar bize kötü davranıyor. Onlara ağzının payını ver bence.
Ağzının payını mı vereyim? Bir dakika, bir uzak dursana Gökçe ya.
Hı?
Siz çöpten mi çıktınız ya? Çok kötü kokuyorsunuz. Of! Benim medeniyetimi çok kötü kokuttunuz. Hadi gidin buradan, gidin buradan.
Ha? Ya ne bağırıyorsun ya?
Kardeşim ayıp oluyor ama. Fakiriz diye azıcık para versene, karnım çok acıktı Gürol ya.
Yemek mi istiyorsunuz?
<laughs>
Tamam, bekle bekle, al. Al Ahmet sana yemek.
Hı?
Al bakalım Gökçe, sana da bir tane yemek vereyim. Tamam, bu böyle kuru kuru gitmez. İkinize de şöyle birer tane süt vereyim. Al bakalım sen de benden bu kadar. Hadi. Şimdi birazcık Lamborghini'mi temizlemem lazım. Oh, lüks arabalarım var.
Şuna bak, bize bir kuru ekmekle süt verdi. Ama olsun, buna da şükür. Çok lezzetli.
Aman al, benimkileri de sen ye. İstemem. Bir gün ben de çok zengin olup zengin medeniyetinde yaşayacağım.
Uhu, işte bu arabam çok iyi.
Ya şuna bak. Hadi gel çıkalım. Zaten sizin zengin medeniyetinize çok da meraklı değildik korumalar, anlaşıldı mı bakalım? Hadi gel.
Hemen buradan çıkın yoksa güç uygulamak zorunda kalacağız.
Aman hadi gel Ahmet.
Gel Gökçe gel. Vallahi zenginlerle uğraşılmaz. Bu arada ben senin sütünle ekmeğini değiştim.
Bir gün ben de zengin olacağım. Zengin medeniyetine gireceğim.
Oo, nasıl yapacaksın? Ne kadarı var bakalım?
Bir tane elmasım var.
Zengin medeniyetine girmek için çok elmasa ihtiyacın var. Sen onu rüyanda görürsün.
Aynen rüyamda görürüm. Ay hiç param yok ya. Merhaba köylü, sende azıcık para var mı? Para biriktiriyorum da zengin medeniyetine girmem gerekiyor.
Demek ki para istiyorsun. Tamam, şöyle bir anlaşma yapalım. Eğer bana çöplerden birkaç tane hurdalık eşya getirirsen sana 15 elmas getiririm.
15 elmas mı? Yaşasın, bu harika fiyat. Hadi Ahmet hadi yürü çöp kurcalayalım.
Ben çöp kurcalamam, kötü kokarım.
Zaten güzel koktuğunu kim söyledi? Neyse hadi gel bakalım. Burada sadece birazcık süt atı ve birkaç tane de işe yaramaz şey var. Burada ne var? Aa, burada çöplükte ocak buldum. Yaşasın. Ocağı verirsek eğer bir sürü para kazanabiliriz. Hadi gel bakalım. Köylücüm al getirdim. Bak bu ocak işine yarar mı? Hem de tam sana 5 tane verdim. <laughs>
Oo, bu benim işime yarar ama bana birazcık daha çok getirmeniz lazım. Maalesef ki 15 elması karşılamaz.
Uf, İyi tamam o zaman. Biraz daha çöp kurcalarım. Aa, burada bakır falan var. Tamam o zaman. Buradaki bakırlar işimize yarar. Al bakalım, bakır külçesi buldum. Bu işine yarar mı?
Maalesef ki birkaç tane daha gerekiyor.
İyi tamam, bak burada da bunu buldum. Biraz daha kurcalayayım. Ha sen neler buldun?
Al al Gökçe, ben de birkaç tane bakır külçesi buldum. O yüzden işimize yarar. Al köylü, bu kadar yeter mi? Birkaç da hurda verdim Gökçe'ye.
Şöyle bir sayayım bakalım. Tamamdır. 15 elmas yeter. Bir saniye şöyle veriyorum. Al bakalım Gökçe, 15 elmasın burada.
Aa, teşekkürler köylücüğüm. Çok sağ ol, çok iyisin. Ahmet gördün mü? 16 elmasımız oldu.
Bu harika. Hadi pazara gidip biraz karnımızı doyuralım.
Olmaz. Daha yeni yedim. Sütümle ekmeğimi sana verdim. Bak burada boş bir yer var. Buraya bir hurdacılık açalım. Sonrasında köylüler hurdalarını bizden alsınlar. Daha çok paramız olsun.
Ne yani? 16 elmasımızın hepsini hurdacı açmak için para mı vereceğiz?
Evet para vereceğiz. Şimdi iyi izle bakalım. Bunun hepsini bu şekilde atıyorum. Sonra hurdacımız olacak. Vay canına, burası sahiden harika oldu. Şuna bak, artık hurdacımız var.
Ama hala karnımız aç Gökçe.
Ya bırak şimdi, sana en güzel yiyecekleri alacağım. İleride zengin olayım. Sana söz veriyorum.
Söz mü?
<laughs> Söz tabii söz. Hadi gel o zaman. Gel vatandaş gel. Harika hurdalarımız var. Hurdalarımız işinize yarar. Gelin, ihtiyacı olan köylüler gelsin. Gel vatandaş.
Ha, merhaba, kolay gelsin.
Hı?
Ben birkaç tane bakır alacaktım. Tam 10 tane. Ne kadar acaba?
10 tane bakır tam olarak 10 elmas, tanesi bir elmastan.
Tamamdır, 10 bakır istiyorum.
Tamamdır, hemen 10 bakırı veriyorum şöyle. Şuradan alalım. Tamamdır. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır köylücüm. Al bakalım. Burada bütün bakırlarım var, görüyor musun?
Teşekkür ettim. Buyurun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elmas. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz köylü, yine beklerim. <laughs> Yaşasın. 10 elmasımız oldu bile, görüyor musun Ahmet?
Vallahi evet, ben bağırayım. Gel vatandaş gel. Burada harika hurdalar var. İşinize yarar vatandaşlar.
Merhaba.
Ha?
Merhaba, kolay gelsin. Ben Ben 15 tane çubuk alacağım.
Merhaba.
10 tane de hurda alacağım.
Tamamdır. 10 tane hurda demek. Hemen veriyorum şuradan şu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bir de çubuk mu demiştiniz beyefendi? Çubuğumuz da tam burada.
Evet.
Çubuk da 10 tane mi?
15 tane.
Demek 15 tane. Hemen veriyorum şu şekilde. Tamamdır. Buyurun bakalım. Hı?
Bir saniye, bir saniye. Bir de 10 tane de kömür verir misiniz?
Tabii hadi Ahmet, ne duruyorsun? Kömürü getir o sırada. Al bakalım köylücüm. Burada hurdan var. Burada 15 tane çubuğun var. Ve sonrasında 10 kömürünü de verdim.
Evet verdik. Evet, borcunuz tam 30 elmas.
Hı, 30 elmas yeterli olacak.
Tamamdır, size şöyle hemen veriyorum. Buyurun, 30 elmasınız buradan, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Yaşasın Ahmet. Bak hurdacı sayesinde bir sürü para kazanıyoruz. 40 elmasımız oldu.
Bir elmasla kendime dondurma alabilir miyim?
İyi tamam hadi git al, ben bakarım. Ama sadece bir elmas, tamam mı?
Aa, tamam, teşekkür ederim. <laughs> Yaşasın.
<laughs> Ahmet ya. Ha, gel vatandaş, gel köylücüm gel. Burada harika hurdalarımız var. İşinize yarar. Hı?
Merhaba. Ben neleriniz var bir söyler misiniz?
Merhabalar. Tabii ki hemen söylüyorum. Kömürüm var, bakırım var, hurdam var ve çubuğum var.
Kış da yaklaşıyor, aslında kömür alsam çok da fena olmaz. Ben toplam 500 tane kömür istiyorum.
Oo, 500 tane mi? Vay canına, bu harika haber. Yani kömürlerimin yarısını sana vereceğim. Hadi gel bakalım o zaman şuradan şöyle hemen vereyim sana şunları. Şöyle şuraya koyayım ve tamamdır. Hemen 500 tane getiriyorum. Bunu koydum. Bunu, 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 bunu ve bunu. Tamamdır köylücüm. Kış geliyor. Bu kömürler eminim işine yarar. Al bakalım bunu. Bunu da al. Bunu da al. Hepsini veriyorum. Şöyle şuradan. Ve borcunuz 600 elmas.
Aa, çok teşekkür ederim size. Şöyle 600 elması vereyim efendim.
Hı?
Şöyle toplam 600 elmas. Bu da bahşişim olsun. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Ahmet, bütün kömürleri sattım.
Harika. Çok paramız oluyor. Yaşasın.
<laughs> Sahiden çok paramız oldu. Şunu da şöyle, şunu da şöyle koyayım.
<laughs>
Ne oldu Ahmet?
Dondurmam gitti.
Ya Ahmet tamam, al bakalım. Buradan sana birkaç elmas veriyorum. Al şu elması, yeni dondurma al.
Oh, yaşasın.
Ben de o sırada dükkana bakayım. Bu gerçekten harika. Gel vatandaş gel. <laughs> Yaşasın, zengin olacağız.
sahiden de. Hı?
Abla, merhaba abla. Babam benden şey istedi. 1000 tane bakır istedi. İnşaatta kullanacakmış.
1000 tane bakır mı? Vay canına. Bu harika. Yaşasın. Şöyle şunu şuraya koyayım bakalım. Allah koydum, tamamdır. Oo, burada bir sürü bakırım olacaktı. Sen bunları taşıyabilecek misin ufaklık?
Evet taşıyayım abla. Toplam ne kadar?
Toplam 1000 elmas eder bunların hepsi.
1000 elmas mı abla? Ben sana istersen şöyle vereyim ben sana.
Ha? Tamam, teşekkür ederim. Oo, vay canına vay canına, bu harika. <laughs> Zengin olduk, yaşasın.
Kolay gelsin abla. Ay, birazcık ağırmış.
Dikkatli ol lütfen. Yaşasın. Artık çok zenginiz. Bir sürü paramız oldu. Ahmet'e müjdeyi vermeliyim. Ahmet yaşasın. Artık yeteri kadar elmasımız var. Zengin medeniyetine girebileceğiz.
Oo, sen bu elmasları nereden buldun?
Çok satış yaptık. Bakırları da sattım, kömürleri de. Hadi artık zengin medeniyetine girelim. Gel bakalım.
Bu harika olacak.
Elmasları alsana Ahmet, ne duruyorsun?
Oo, tamam tamam aldım, merak etme. Yaşasın. Şimdi ne yapacağız?
Oraya gidip bu parayla daha büyük bir dükkan açacağız. Bu harika olacak. Gel gel bakalım, yaşasın. Şimdi de bize bir şey desinler de göreyim. Merhaba, biz geldik.
Hey fakirler, sizin burada ne işiniz var? Hemen buradan gidin. Fakirlerin girmesi yasak.
Ha? Fakir olduğumuzu kim söyledi? Bak sandığımızın içine birçok para var. Artık girebiliriz. Gördün mü?
Evet, artık biz de zenginiz.
Pardon efendim. Özür dileriz. Tabii ki buyurun.
Hey, hey, hey korumalar, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Bu fakirleri nasıl alırsınız?
Efendim 1000 elmasları var. Hatta 1000'den fazla bir sürü elmasları var. Artık onlar birer zengin sayılır. O yüzden buraya girebilirler.
Nasıl yani ya? Nasıl yani?
Çekil şuradan. Daha çok zengin olacağım. Bu şehrin zengin medeniyetinin en güzel evi bana ait olacak.
<chuckles>
Tamam mı?
Anca sen Gökçe rüyalarında görürsün. Hadi naş naş birazcık şöyle evimin şahsi havuzunda keyif yapayım.
Nerede yaparsan yap.
Oh.
Gel Ahmet gel, bizim çalışmamız lazım.
Aynen, ne hali varsa görsün dedik. Ne yapalım? Nereye açacağız?
Buraya yeni bir dükkan açabiliriz ve bu sayede çok paramız olacak. Bu harika. Hadi gel bakalım. Şimdi sandığı tam olarak böyle koy.
Tamam, koydum Gökçe.
Şimdi bana yardım et. Bu elmasların çoğunu eline al ve sonrasında hepsini buraya atacağız. Ve sonrasında da bir sürü dükkanımız olacak. Harika olacak.
Tamam, ben fırlatıyorum.
Harikasın. Hadi bakalım, ben de fırlatıyorum. Yaşasın. Hı? Vay canına, inanamıyorum Ahmet, şuna bak, pastacı olduk. Dükkan bize pastacılık verdi.
Oo, bu harika. Yaşasın. Baksana kıyafetlerim de çok güzel. Sıcacık
<laughs> Artık zengin bir pastacıyız. Hurdacı falan değiliz. Hadi gel bakalım. Bundan sonra gel vatandaş gel yok. Buyurun efendim hoş geldiniz diyeceksin, tamam mı?
Ne? Gel vatandaş gel diye bağırmayacak mıyım?
Hayır hayır. Buyurun efendim diye unutma. Burası zengin medeniyeti.
Oo, tamamdır. Buyurun efendim, lezzetli pastalarımız var. Almaz mısınız?
Merhabalar efendim, zengin pasta. Ay, çok güzel pastalarımız var. Ay zengin pastası diyorum ya. Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba. Demek ki burada pasta yapıyorsunuz öyle mi? Bir göz atayım isterseniz içeriye.
Tabii tabii istediğiniz gibi bakarsınız.
Şuna bak ya, zengin medeniyetinin köylüsü bile bir başka havalı. Gördün mü altınlarını?
Gördüm gördüm, sus görgüsüzlük yapma. Ha, buyurun efendim.
Ben şu büyük boy pastadan bir tane satın alacağım efendim.
Tabii ki hemen size veriyorum. Hatta burada da çeşit pastalarımız var. Dilerseniz bakın size çilekli pastalar verebilirim. Bunları kendi ellerimizle yaptık.
Tamamdır efendim. Bir tane büyük boy pasta, bir tane çilekli pasta olsun.
Ben getiriyorum efendim hemen. Buyurun işte burada.
Hı.
Tamamdır. Toplam ücret nedir efendim?
Fiyatlar ne olsun, öyle ucuz olmasın yani. Zengin medeniyeti sonuçta.
200 elmas efendim, 200.
Ha?
200 mi? Tamamdır. Size şöyle veriyorum. 100, 200, 300, 400. Bu da 500.
Ha?
Bahşişim olsun. Kolay gelsin.
Ha? Teşekkürler. 200 elmas dedin Ahmet, olur mu? Çok pahalı.
Ya kızım, burası zengin medeniyeti. Adam bir o kadar bahşiş bile verdi. Pastaların tanesini 500 elmastan satalım hatta.
Abartma.
Hayır, abartmıyorum. Buyurun efendim, pastacılarımız var. Gelmez misiniz? Taze pastalar.
Merhaba. Demek ki burada pasta yapıyorsunuz. Tamamdır. Neli pastanız var peki efendim?
İsterseniz siz şöyle oturun, ben sizin siparişinizi alayım. Ne dersiniz efendim?
Tabii ki hemen şöyle oturuyorum ben burada bekliyorum.
Tamam, pastayı aldım. Şöyle pastayı vereyim, boşları alayım. Tamamdır, çilekli pastamız var, muzlu var, ondan sonra frambuazlı var. Çok güzel pastalarımız var efendim.
Cupcake'iniz var mı?
Cupcake'imiz mi? Evet evet var. Hemen getiriyorum. Neyle olsun?
Ben bütün hepsinden alayım cupcake'in.
Oo, bu harika.
Tamam efendim, hemen getiriyorum pastalarınızı. Ay çok güzel, yaşasın, çok müşterimiz oldu. Ahmet getiriyorsun değil mi cupcake'leri? Bak burada bir sürü cupcake'imiz var. Bu da olur. Şöyle bunları da verelim. Hemen gidelim bakalım. Buyurun efendim, cupcake'iniz geldi. İşte burada.
Aa, vay canına, gerçekten de çok lezzetli duruyor. Bir tadına bakayım. Nyam, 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 nyam. Vay canına. Benim bu yediğim hayatımdaki en iyi cupcake olmalı. Ben bir tane de pasta sipariş etmek istiyorum. Normal bir Minecraft pastası.
Ha, normal Minecraft pastası. Koş bakalım, koş getir Ahmet. Hemen geliyor efendim, merak etmeyin. <laughs> Yaşasın.
Demek ki siz buraya yeni açtınız, öyle mi?
Evet efendim, her zaman bekleriz. Ne zaman isterseniz gelin lütfen.
Benim adım Zengin Mahmut 300.
Zengin Mahmut 300 Bey. Tamam, biz isminizi hiç unutmayacağım. <laughs>
<laughs> Ben bu köyün yarısının sahibiyim. Çok zenginim. <laughs> Nyam nyam nyam.
Oo, çok zenginmiş. İnşallah çok bahşiş verir Gökçe.
Ha, inşallah.
Aa, gerçekten de çok lezizmiş pastanız. Ben karnım doydu. Toplam ücret neydi acaba?
500 elmas efendim, 500 elmas.
500 mü? Tamamdır. Siz de daha zaten yeni açılmışsınız. İsterseniz size şöyle bir de bahşiş vereyim. Alın bakalım. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 elmas. Kolay gelsin evlatlar.
Ha? Çok teşekkürler 300 Mahmut Zengin Bey. Allah yaşadık. Ahmet böyle giderse yakında çok zengin olacağız. Allah yetişemiyorum artık bu kuyrukta neyin nesi. Getiriyorum köylüler, kusura bakmayın birazcık beklettim. Buyurun efendim, bu sizin pastanız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Buyurun paranız burada.
Buyurun, paranız burada, teşekkürler.
Rica ederim efendim, buyurun.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir pasta gerçekten de. Bayılıyorum bu pastaya.
Rica ederim efendim, rica ederim, buyurun lütfen. Bu da sizin, bu da sizin Ahmet, pasta bitti, pasta getir, koş Ahmet, pasta getir.
Tamam tamam, götürüyorum, yaşasın.
Allah, hiç bu kadar zengin olabileceğim aklıma gelmedi. Pastalarımızı sanırım çok seviyorsunuz köylüler.
Evet, çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bu gerçekten harika. Şimdi şuradan şöyle pastamızı tekrar alalım. Buyurun efendim, bu sizin, bu sizin, bu sizin, bu sizin. Bunları da böyle buraya iyice atıyorum. Ve tamamdır. Hepinizin pastalarını verdim. Oley be, yaşasın. Ahmet, bir sürü paramız oldu. Hadi yürü pastacıya gidelim tekrardan. Bir bakalım. Oo, çantalar dolmuş taşmış. Şimdi artık hadi bakalım. Gidelim de bitirelim Ahmet şu işi.
Evet, artık zengin olma vakti. Zengin medeniyetindeki en güzel evi, yani Gürol'un evini alalım. Ne dersin?
Bence bu harika olur. Hadi bakalım sen sandığı getir şöyle. Ben de hemen gidiyorum. Sonra da Gürol'un evini artık satın alalım. Bu gerçekten harika olacak. Ve sonrasında artık zengin medeniyetinin en zengin insanı ben olacağım. Çok zenginleşeceğim, hem de çok. Hı-hı. Merhaba Gürol.
Hey fakirler, ne yapıyorsunuz ya? Bu haliniz ne böyle sizin?
Hı?
<laughs> Dilenciliğe mi başladınız yoksa? Yoksa da dur dur palyaço şaklabanlığa mı?
Yo. Hayır, şaklaban ya da paylanço değiliz. Sadece senin evini almak isteyen bir müşteriyiz. Satın almak için 1 milyon elmas lazımmış.
Ha?
<laughs>
<chuckles> Şuna bak sen. Bir dakika ya. Benim evimi mi satın alacaksınız? Rüyanda görürsün Gökçe.
O zaman rüyanda görmemek için istersen buradaki sandığa bakabilirsin. Ne dersin? Gel Gürol ve içine bak.
<chuckles> Hiçbir şeye bakmıyorum zaten, alamayacaksın zaten.
İyi tamam, sen bilirsin. Hadi bakalım o zaman Ahmet, hazır mısın? Ben hazırım.
Ben de bas tuşa da al bakalım.
Basıyorum tuşa. Zaten üstünde 1 milyon elmas var. Bastım. Sanırım almayı başardım. Ha?
Ha? Bir saniye ya.
Gürol.
Ne oldu bana? Hayır! Gerçekten satın aldınız. Fakir oldum.
Aha, evin rengi pespembe oldu. Burası harika bir ev.
Çekil şuradan pis fakir.
Ha?
Hiç malın da mülkün de kalmadı. Hepsini satın aldık. Yürü bakalım fakir medeniyetine şimdi.
Hayır.
Ha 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 ha.
Hayır. Hayır, ben zenginim, ben zenginim.
Hey, bir saniye, içeri giremezsiniz. Burası zengin medeniyetini. Geri çıkmanız gerekiyor.
Korumalar benim. Bu şehrin en zengin kişisi Gürol. Hatırlamadınız mı beni?
Maalesef şu an fakirsiniz. Hiçbir mal varlığınız kalmadı. Şimdi yallah fakir yerine yürüyün.
<laughs> Yallah yallah. Sakın bir daha zengin medeniyetine girme. Aman buraları kokutursun falan, sonra uğraşmayalım.
Ha ha, aynen öyle. Hadi o zaman Gökçe.
Göreceksiniz. Göreceksiniz. Tekrardan sıfırdan başlayacağım ve çok zengin olacağım. İntikamımı alacağım.
Aynen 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 kesin. Hadi gel Gökçe, biz de Lamborghini'lerimize binelim ve evimizin havuzunda birazcık keyif yapalım. Artık çok zenginiz.
<laughs> Yaşasın. Oley. Hadi gel bakalım, ben de hemen yanına biniyorum. Bu gerçekten efsane olacak. Allah Ahmet şöyle birazcık çekil ve tamamdır. Artık binebilirim. Vay be, arabaya bak, yaşasın. Oley.